Aziz, kanın çekilmiş senin. Uzun zamandır görmediğin eski dostunu böyle mi karşılayacaksın? Geç otur Aziz, geç geç. Belli ki ayakta duramayacaksın. Korkma ya, korkma. Hayalet falan değilim. Allah işte. Öldürmeyince öldürmüyor. Ölsem üzülürdün ama değil mi Aziz? Ha?
Niye geldin?
Niye ölmedin mi demek istedin?
Niye geldin?
Vallahi çocuklarımı çok özledim be Aziz. He, dile kolay 25 sene. Bir sürü de hikayem var onlara anlatacak. Söylemeden ölürsem gözüm açık giderim.
İçeride yaptın ya numaralarını. Askerlik arkadaşları, ihanetler falan. Ha? Daha ne kaldı anlatacak?
Vallahi bilmem ki. Belki Mustafa'yı anlatırım Kartal'a. Babasını merak eder elbet. Konuşacak çok şey var be Aziz. Ama bir başlarsam ömür yetmez bitirmeye.
E başla o zaman. Anca anlatırsın.
Canın kavga istiyorsa o kolay. Ama sen artık eski Aziz değilsin. Kocamışsın. O yüzden huzurunu kaçırma bu saatten sonra.
Ben huzuru anca mezarda bulurum Osman. Başka şeylerle korkut beni korkutacaksan.
Kızıma aşıksın. Hem de çok. Aslında buna çok şaşırdım. Saadetten sonra yani. Sakın bana Selin'i kaybetmeye göze alabileceğini söyleme, inanmam. Eğer cidden göze alabileceksen çağır Selin'i, oturup konuşmaya başlayalım. Ha, Kartal'ı da çağır. Çünkü onun da bazı şeyleri bilmeye hakkı var. Hadi. Neyse Aziz, biz bunları seninle daha çok konuşuruz. Ben şimdi kızımla vedalaşayım.
Vural Ayhan'la ilgili ne varsa. Doğum kaydı, evlilik cüzdanı, otobüs bileti, cebinde buruşturulmuş fişi bile. Ne varsa istiyorum.
Aziz'in hiçbir şeyden haberi yok. Selin hiçbir şey bilmiyor dedim ona.
Ya anlarsa?
Biz dikkatli olursak anlamaz.
Baba lütfen abimle konuş, Kartal'a bir şey anlatmasın.
Merak etme, devamında.
Devamı yok baba. Artık bu işin içinde değilim.
Ne demek şimdi bu?
Daha fazla yürütmeyeceğim. Aziz'le evlendim artık. Kartal'a daha fazla zarar gelmesin diye. Onu tehlikeye atamam.
Selin güzel kızım.
Bitti baba. İstemiyorum. Yapamam, yapamayacağım. Daha fazlasını isteme benden. İyi geceler.
Ne geceydi. Sürpriz üstüne sürpriz.
Güzel vakit geçirdik ama.
Evet ya. Babam damat oldu. Nikah kıydı. Selin'in babası geldi.
Daha ne?
Bilmiyorum. Bence tuhaf bir şeyler var.
Niye?
Niye her şey bu kadar hızlı oldu? Sonra bu nasıl bir tesadüf? Nikah gecesi Selin'in babası ortaya çıktı.
Hayat halacığım ya. Hayat işte oluyor böyle şeyler. Sen niye takılıyorsun bu kadar?
Susmak istiyorum Esra'cığım ama olmuyor. Abi, size hangi odayı hazırlatalım? Böyle her şey birdenbire oldu. Hiçbir hazırlık yapamadım.
Yok canım yok.
Hiç gerek yok. Hadi iyi geceler.
İyi geceler baba.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler abi.
Çok yakıştı damatlık.
İyi ben kaçıyorum o zaman.
Nereye?
Zerrin'e gideyim ya. Orada kalayım.
Kızım senin bitmedi mi işin?
Pardon Hüma Hanım.
Gideyim onunla kalayım bu akşam. Hadi.
İyi tamam. Hadi selam söyle.
Söylerim.
Benden de söyle Zerrin'e.
Tamamdır, görüşürüz.